Hepinize sevgiler arkadaşlar. 17 Mayıs Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi gelişmeler var? Hepsinin üstünden geçelim. Bir kere tutulmanın bir sonraki günündeyiz aslında. Dün hatırlayacağınız üzere Akrep Burcu'nda bir ay tutulması yaşadık. Ve daha sonrasında ayın işte hani bu tutulmayla birlikte pozitif veya negatif yönde olabilen etkileşimlerden konuştuk. Salı gününe başlarken Ay Yay burcunda başlıyoruz arkadaşlar. Ay Yay burcunda olduğu zamanlarda gezmek, tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek, hayatın bize sunmuş olduğu o tatları, zevkleri elde edebilmek, biraz daha böyle random yaşamak gibi, hani anın tadını çıkartmak gibi düşünmek lazım. Hani Ay Yay burcunda olduğu zamanlarda biraz daha böyle hani o sorumluluklardan belki biraz daha kaçmak, biraz daha aklımızın estiği şeyleri yapıyor olmak bizlere iyi gelebiliyor. Daha iyimser bir burçtur arkadaşlar Yay burcu. Bardağın dolu tarafını görür. Daha belki fedakar, özverili olabilir, daha cömert olabilir belki. Hani hayatın o normal standartlarda bizi sıkan, geren veya daraltan şartlarına, koşullarına çok fazla takılmayabilir. Aslında böyle bir şeye hepimizin ihtiyacı var. Çünkü Akrep Burcu'ndaki ay tutulması biraz zorlu şartları, duygusal ve psikolojik anlamda biraz baskı altında olmayı bize gösterdi. Hemen arkasında ayın Yay burcunda seyrediyor olması en azından belki bir sonraki gün veya hafta geneline yansıyacak etkiler çerçevesinde belki bizi biraz daha rahatlatabilir gibi düşünüyorum. Diğer taraftan yeni eğitimlere başlamak, yurt dışı yabancı bağlantılar, buralarla ilgili bir takım girişimlerimiz varsa bunları hayata geçirebilmekle ilgili çalışmak üzerine aslında güzel, etkili sonuçlar doğurabilir gibi geliyor. Etkileşimsel anlamda baktığım zamansa iki etkileşim var. Bunların ilki 14.30 sularında Ayın Şiron'la pozitif yönlü etkileşimi ve hemen ardından 17.30'da Ayın Venüs'le pozitif etkileşimi. Aslında içinde bulunduğumuz <clears throat> bu tutulma sürecinde Şiron ve Venüs Koç burcunda kavuşum halindeler arkadaşlar. Şiron zaten yaralandığımız, yara aldığımız, şifaya ihtiyaç duyduğumuz konuları gösteriyor. Venüs de tabii ki hayattan zevk aldığımız konular, romantizm, ikili ilişkiler, aşkla alakalı konuları gösteriyorsa eğer, hani aşk konusunda bir şifalanma, ikili ilişkiler konusunda, romantizm konusunda veya hayattan zevk aldığımız meselelerde böyle bir rahatlama, böyle bir huzur durumunu zaten ifade ediyor. İkisinin kavuşum halinde bulunması. Malum işte Akrep Burcu'nda ay tutulması da oldu. Biraz huzursuz olabileceğimiz veya duygusal anlamda stres hissedebileceğimiz süreçlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla hani Şiron ve Venüs'ün zaten kavuşum halinde olması en azından aşk, ikili ilişkiler konusunda veya hayattan zevk aldığımız konular veya cesaret göstermemiz gereken meselelerle alakalı keyfimizin nispeten yerinde olması durumunu ifade edebilir. Ayın da salı günü içerisinde bu ikiliyle pozitif etkileşimler halinde yer alıyor olması duygusal anlamdaki buradaki şifalanmayı veya o hani en azından kendimizi iyi hissetmeyle ilgili fonksiyonları biraz daha ön plana çıkartacağını tahmin ediyorum. İnşallah da öyle olur.
Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.